Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Akçansa'ya bakacağız. Akçansa'nın bilançosuna ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Akçansa 2024 birinci çeyrekte 4 milyar 339 milyonluk hasılata ulaştı. Geçen yıl yani 2023 birinci çeyrekte hasılatı 5 milyar 259 milyon TL idi. Yani geçen yıla göre satışlardaki çeyreklik bazda düşüş oranı %17 oldu. 3 milyar 42 milyon TL olan 2023 birinci çeyrek cirosu enflasyon muhasebesi sonrası 5 milyar 259 milyon TL seviyesine revize edildi arkadaşlar. Türk lirası cinsinden toplam satışların yaklaşık %80'ini oluşturan yurt içi satışları güçlü iç talebin etkisiyle bir önceki yıla göre hacim bazında artış gösterdi. Ancak bu çeyrekte pazar dinamikleri ve fabrika revizyonlarının etkisiyle satış hacmindeki iyileşme ve enerji fiyatlarındaki durağanlığın pozitif etkisi finansal sonuçlara sınırlı olarak yansıdı. Yıllıkta satışlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki satış rakamı 17 milyar 804 milyon TL oldu. 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki hasılatı 20 milyar 702 milyon TL idi. Yıllık bazda baktığımızda da satışlarında %14'lük bir düşüş var. Net kar durumuna baktığımızda 2024 birinci çeyrekte 1.6 milyon TL net kar açıkladı. Yani net karı bayağı bir düşük kaldı. 2023 birinci çeyrekte 641 milyondu net karı. Yani bir önceki yılla kıyaslandığında net karında %99.7'lik bir düşüş var. Bu çeyrekte enerji fiyatlarındaki durağanlığın da etkisiyle maliyetlerde %11 düşüş kaydedilse de cirodaki düşüşün maliyetlerdeki düşüşün üzerinde olması ve faaliyet giderlerinde kaydedilen yıllık %20.4'lük yükseliş ilk çeyrekte operasyonel karlılık üzerinde baskı oluşturdu. Yıllıkta net kar durumuna baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 1 milyar 730 milyon TL oldu ve 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 2 milyar 473 milyon TL idi. Yıllık bazda baktığımızda da net karında %30'luk bir düşüş olmuş arkadaşlar. Öz kaynaklarına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda öz kaynakları 15 milyar 716 milyon TL oldu. 2023 birinci çeyrek sonunda öz kaynakları 4 milyar 6 milyon TL idi. Yani burada %292'lik bir artış var.
Buradaki artış gayet iyi arkadaşlar. Net borç durumuna baktığımızda da bu kısımda Akçansa bakımından iyi. Yani net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. 2023 birinci çeyrek sonunda 701 milyon TL net borcu vardı. Ama 2024 birinci çeyrek sonunda 353 milyon TL net nakit pozisyonunda. Burada %150'lik bir iyileşme var. Akçansa son bilançoda 469 milyon TL FAVÖK açıkladı. Yıllıkta açıklamış olduğu FAVÖK rakamı 3 milyar 460 milyon TL oldu. BIST endeksi son bir yılda %93 değer kazanırken Akçansa ise %80 değer kazandı. Son bir yılda en düşük 72 TL 84 kuruş seviyesini gören hisse en yüksekte 192 TL 09 kuruş seviyesini gördü. Akçansa şirketinin fiyat kazanç oranı 14.87 seviyesinde ve 10.89 olan sektörel FK ortalamasının biraz üzerinde fiyat kazanç oranı ile fiyatlanıyor. İnşaat maliyetlerindeki artışın hala yüksek seyrediyor olması ve aynı şekilde finansmana erişim sorunları sebebiyle sektörün reel büyüme hızı da düşük kalmaya devam ediyor. Yabancı yatırımcı işlemlerine baktığımızda yabancılar son 4 aydır bu hissede satış pozisyonunda. Ocak'ta yabancılar 115.9 milyon TL'lik net satış, Şubat'ta 44.7 milyon TL net satış, Mart'ta yabancılar 82.2 milyon TL net satış, Nisan'da da yabancılar 84.7 milyon TL net satış yapmışlar hissede. Evet, Akçansa'nın finansalları ile ilgili bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.